Vermeyeceğim. Hayır bırak. Onlar şikayet yok. Hayır. Vermiyorum.
Bırakır mısın şunu?
Vermiyorum. Vermiyorum.
Seda bırak şunu.
Hayır.
Seda bırak şunu.
Vermiyorum. Zekeriya çekil.
Bırak. Şey, bırak.
Çekil.
Ya bana dokunma.
Vermeyeceğim.
Dokunma bana.
Vermiyorum.
Dokunma, ara polisi abi. Ara polisi.
Vermiyorum.
Polisi ara.
Polis geliyor, geliyor, geliyor.
Tamam. Polisi ara. Video çek. Çek videoyu.
Bırak çocuğu, o ısırmıyor.
Çek videoyu.
Bırak Seda Hanım, sahiplenmeye çıktığında sen sus, Mustafa belasını buldu, sen de bulacaksın.
Bırakmıyorum. Bırakmıyorum.
Ben ne yaptım ya? Sen bekle.
Ya sen bir dur. Sen bir dur.
Tehdit etmeyin öyle.
Beni öldür öldür. Hiç ısırmıyor, vermiyorum.
Sakin ol.
Vermiyorum.
Sakin ol.
Nerede hayvan?
Hanımefendi.
Yemin ederim kendimi öldürürüm.
Öldür.
Kendimi öldürürüm.
Hayır.
Zeki!
Bırakır mısınız?
Bırakmıyorum!
Bırak şunu, git.
Bırakmıyorum! Bırakmayacağım.
Bırak şunu.
Bırakmıyorum.
Hayır. Hayır. Bırak.
Bırakmayacağım.
Bırak şunu, git.
Yeter. Öldürsen gene veririm.
Hayır. Tamam.